Merhaba Şeyhmus Bey.
Merhabalar Ozan Bey.
2020 bitti. 2021'e girdik. Yeni yılda umutlarınız nelerdir? 2020'den beklentileriniz gerçekleşti mi? Yoksa kötü şeyler mi yaşadınız? Bizlerle paylaşır mısınız?
Öncelikle herkese merhaba diyorum. 2020 bildiğiniz üzere çok kötü bir yılı geride bıraktık. Hem beklemediğimiz vefatlar oldu. İşte Nuri Yerlitaş olsun, Haldun Boysan olsun, Caner Çalışır, Recep Aktuğ gibi ünlülerimizi kaybettik. Peşine de basketbol efsanesi Kobe Bryant'ı derin bir üzüntüyle kaybettik. Onun sırasında zaten bu koronavirüsü tüm dünyayı etkilediği gibi ülkemizi de ciddi bir anlamda etkiledi. 2020'nin böyle olumlu geçtiğini düşünmüyorum. Çok kötü bir yılı geride bıraktık. Bitmesini istediğimiz bir yıl oldu. 2021'den inşallah beklentilerimiz yüksek. İnsanlık adına güzel bir yıl olmasını diliyorum.
Peki 2021'de pandemi bitecek mi? Sizin fikirleriniz neler?
Yani doktorların dediği gibi herhalde yazın ya da kışa doğru tam anlamıyla bitecek gibi gözüküyor. Zaten aşı dağıtımı bütün dünyada yapılmaya başlandı. İnşallah en kısa sürede bu aşıların hani bir an önce hızlanması, ülkemize de bir an önce gelmesi ve bu koronavirüs illetinden kurtulmamız lazım. Çünkü hem ülkemiz çok büyük etkilendi, özellikle çalışan kesim, restoran olsun, turizm sektörü olsun vesaire. Özellikle alt kesimler çok etkilendi, çoğu işsiz kaldı. Bu işsizlik de bütün ev halkına yansımış bulunmakta. İnsanımız gerçekten çok zor durumda kaldı. Bu süre zarfında kimseden de destek alamadılar. İnşallah en kısa sürede bu koronavirüs belasını atlatırız ve önümüzdeki yıl, yani bu yıl çok güzel günler bizi bekliyor olacak.
Peki aşıyla alakalı fikirlerinizi alabilir miyiz? Şu an dünya ikiye bölündü. Bir kısmı aşıyı kesinlikle yaptırmama taraftarı, diğer kısımda hemen gelsin yaptıralım diye düşünüyor.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya burada tabii ki devletin, yetkililerin, ünlülerin burada gönüllü olup sosyal bir kampanyayla bütün insanlara böyle bilgi sağlaması lazım. Onların böyle kameralarında çıkıp aşı yaptırması lazım. Yani güvenilirlik vermesi lazım halka. Bunu yaptığımız sürece ben inanıyorum ki herkes aşı yaptırmak için gönüllü olacaktır. Yani aşı mecburen yaptırmak zorundayız. Başka türlü bu illetten kurtulamayız. Normal hayatımıza geri dönmemiz için aşıya sıcak bakmalıyız ve yaptırmalıyız.
Peki 2021'de hiç pandemi hayatımızda yokmuş gibi düşünürsek planlarınız, projeleriniz var mı? 2021 üzerine hayalleriniz neler?
Ya herkesin olduğu gibi benim de hayallerim var ama işte dediğiniz gibi hayatta bazen her istediğimiz olmuyor. Hayal illaki kuruyor, hayalsiz umut ediyoruz daha doğrusu. En büyük dileğimiz, arzumuz ya sağlığımız yerinde olsun.
İş hayatımız yerinde olsun. Herkes mutlu olursa zaten genel anlamda bir problem olacağını zannetmiyorum.
Peki 2001 yılında Fenerbahçe'yi nasıl görüyorsunuz? Fenerbahçe bu sene.
Yani Fenerbahçe aslında kanayan bir yaramız aslında ve Türkiye'nin en büyük, en saygın iş adamlarından biri Ali Koç Fenerbahçe'ye geldiğinden beri çok ciddi bir anlamda mesaisini harcıyor. Sadece mesai harcamakla kalmıyor. Yani 1 milyar TL'ye yakın bütçesini ayırdı kendi cebinden. Ona rağmen yetmiyor. Bütün yani aslında Fenerbahçe için geçerli değil, bütün kulüplerimiz öyle. Hani Avrupa'da aldığımız sonuçlar, ligdeki sonuçlar, futbol kalitesi, işte kulüplerin dünya kadar borcu var. Her bir kulübümüzün 4 milyar TL, 5 milyar TL borcu var. Yani Türk futbolu bitik vaziyette. Yani bu hale getirenlerin artık bilmiyorum sorumluları kim, bunların bulunması ve cezalandırılması gerekiyor. Yani zaten işleyen bir sistem var. Bu sistem tamamıyla yanlış, tamamıyla futboldan anlamayan, işte futbolla bir ilişkisi olmayan, tamamen böyle kendi şirketinde başkanlık yapmış, gelip futbol kulübüne başkanlık yapıyor ve bu futbol kulüplerimizi ciddi anlamda etkilemekte. Türk futbolu da ciddi bir zarar görmektedir. Bunun çözümü de var. Radikal kararlar alınması lazım. Biliyorsunuz milletvekili Saffet Sancaklı eski bir futbolcu. Onun da açıklamaları oldu. Bu Türk futbol severler için umut verici bir gelişme. İnşallah bu radikal kararlar alınırsa Türk futbolu için en azından böyle sıfırdan başlama gibi bir durum olacak.
Peki turizm hakkında neler düşünüyorsunuz? Çünkü biliyorsunuz turizm dünya üzerinde buluttan nem kapan bir sektör. En ufak bir sıkıntı oluştuğu zaman en çok etkilenen sektör turizm. 2021 turizmde bir şeyleri değiştirecek mi yoksa yine aynı şekilde kötü mü gitmeye devam edecek? Ne diyorsunuz?
Ya turizm zaten bu ülkenin ayakta durmasını sağlayan en büyük etkenlerden bir tanesi. Yarattığı istihdamla işte Türkiye'de zaten bir numaralı sektör. Turizm iyi olursa ülkenin ekonomisi de iyi olur. Turizm ciddi anlamda etkilenmiş bulunmakta. İşte tamamen bu hastalıkla ilgili bir şey. Bir de ülkemizin yapacağı artık yatırımlar olsun, işte yabancı yatırımları Türkiye'ye davet etme konusunda hukuk, adalet ve üretim aşamasında yapılacak olan reformları hızlandırırsa, bu virüsten de kurtulursak hem turizm açısından hem diğer sektörler açısından hepsi birbiriyle bağlantılı. Ben daha iyi olacağına inanıyorum. Ama öncelikle bu virüsten kurtulmamız ve ülkede ciddi anlamda yapılması gereken reformlar var. Bunların bir an önce yapılması lazım.
Peki ülkeden memnun musunuz? Genel olarak bu pandemiyi nasıl göğüsledi? Vatandaşlar ve devlet birbirine destek oldu mu? Bu konuda 2020 yani herkes yaşadı bunu da siz devletten gerçek olaraktan faydalı bir destek gördünüz mü?
Yani şimdi gördük desek tamamen hayal satmış oluruz. Görmedik. Yani devlet tabii ki zamanda yaptığı yanlışlar nedeniyle bu pandemi sürecinde hazırlıksız yakalandı ve Kötü bir sınav vermiş oldu. İlk başlarda aslında iyi gidiyorduk. Daha sonrasında gizlenen veriler vesaire, bunlar, ekonomimizin kötü olması tamamen bütün halkı paniğe sevk etti ve sonrasında yapılan serbestlikler halkı bir rehavete soktu. Virüsün yayılmasına neden oldu. Sağlık çalışanlarımız, doktorlarımız vefat etti. Ve doktorlar haklarını talep ettiler ve hiçbir şekilde doktorların talepleri yerine getirilmedi. Yani güzel bir sınav verdiğimizi düşünmüyoruz. Yani bunlardan inşallah ders çıkartırız. Ama ders çıkarttığımız zaman da bu sorunlar çözülmüş olmuyor tabii ki de. Ama devlet ciddi bir anlamda kesinlikle sınıfta kaldı diyebilirim.
Bizim de fikirlerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Son olarak 2021 için tüm insanlığa neler getirmesini istersiniz?
Ya 2021'in tüm insanlığa öncelikle sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini dilerim. İnşallah herkesin ailesiyle, işte arkadaşlarıyla dışarıda rahat rahat gezebileceği, işte oynayabileceği, çocuklarıyla oynayabileceği alanlar olur. Güzel zamanlar geçirir. 2021'e girmişken sözümü de Sabahattin Ali'nin bir sözüyle bitirmek istiyorum. Herkesin içindeki iyilik kadar iyilik getirsin yeni yılımız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler.